Leon diye biri TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Canlı yayın kazaları devam ediyor açıkçası. Az önce yine bir canlı yayın kazası yaşadık. YouTube'la bu algoritma arasında problemler oluyor. Umarım bizler adına keyifli bir program olur. Hala bakıyoruz. Yönetmenin bir problem yok sanırım. Sesle alakalı bir problem yok. Görüntüyle alakalı bir problem yok umarım. Bakalım arkadaşlarımız yayının neresinde başlayacaklar. Umarım keyifli bir program olur. Şöyle biraz da bekleteceğim size açıkçası. Yayının neresinden başladık? Ah Atilla diyoruz ah. Ah değerli kardeşim. Yaktın bizi. Yine bir aksaklık oldu. Şu an görüntü var. Ses var. Sorun yok demiş Tolga. Çok teşekkür ederim. Programla alakalı Atilla'yı yakalayacağız. Atistik TV'ye buradan selamlarımı gönderiyorum. Beni uğraştırıyor sağ olsun. Burada yönetmeni de uğraştırıyor, editörü de uğraştırıyor. Güzel bir keyifli program olur. Şöyle belimi de yaslıyorum. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Hafta sonu çok istediğimiz gibi geçmedi. Aslında bazı maçlarda tam böyle istediğimiz gibi bir Fulham maçından bahsettik özellikle. İşte maçın berabere bitmesini bekliyorum, üst bekliyorum, bilmem ne bekliyorum. Ya niye veriyorsun ilk yarı 1-2 çifte şans değil mi kardeşim? Üst bekliyorum diyorsun, KG zaten yazanlar çok var. Çok kardeşimiz yazdı. Abi ben üst aldım, KG aldım. Brighton maçımız var mesela. Maç sonu 0. Son dakikalara doğru yenilen bir gol var. Enteresan bir mücadele oldu. Umarım hafta içi bizim için keyifli olur. Temsilcimizin maçları var. Görüntü ve ses var. Tamam. Çok teşekkür ederim Zafer'e. Canlı yayına katılan dostlarımıza teşekkür ederim. Şöyle beğenilerle başlarsak. Elinize emeğinize sağlık diyorum şimdiden. Atmış olduğunuz beğeniler ve kanala destek olup abone olduğunuz için teşekkür ederim. Güzel maçlar var. Umarım keyif alırız. 6 tane mücadele yorumlayacağım. Şöyle günün sorusuyla başlayalım. Bugünün sorusu şu an canlı yayına yazmayın. Sizden ricam Beşiktaş Lugano biliyorsunuz Perşembe günü oynanacak. Bu mücadelede doğru skoru bilen 5 arkadaşımızı Telegram Elit grubumuzda 15 gün boyunca misafir edeceğim. Tam 5 arkadaşımızı alacağız bu sezon. Çok fazla kişiyi alacağız oraya. Çok fazla arkadaşımıza hediyeler vereceğiz. Güzel şeyler yapacağız biliyorsunuz. Geçtiğimiz sezonlarda da yapmıştık. Bu sezon üstüne koyarak gideceğiz. Bize yakıştığı gibi yapmaya devam edeceğiz tabii ki de. Sizlerin desteği de kıymetli. Beşiktaş Lugano maçını bu canlı yayın sona erdikten sonra gelip yorumlara yazarsanız doğru skoru bilmeniz gerekiyor. Doğru skoru bilen 5 arkadaşımıza 15 gün Telegram Elit. Yani ne yapıyoruz Elit grubumuzda? Bu bizim katıl butonu içeriğimizdir. Onun da ufak bir tanıtımını yapmış olalım sizlere. Elit grubumuzda 2 ve üzeri oranlı kuponlar, günün 5-6 tane skor mücadelesini doğrudan skorlarını yazıyoruz. Günün öne çıkan tercihlerini yazıyoruz. Günün kart ve korner. Yine biliyorsunuz özel etkinlikler açıldı. Oyuncu kart görür, isabetli şut atar, gol atar gibi seçenekleri tam bir liste yapıyoruz ve bedava para yani günlük 7-8 liraya geliyor. Onu da katıl butonuyla alabilirsiniz. Dilerseniz altyazıda geçen WhatsApp numaramızdan, WhatsApp numaramızı da verelim ekrana. Buradan iletişime geçerek Sibel Hanım'dan yardım alabilirsiniz. Dileyen 20B yasasıyla ödeme yaparak 350 lira cüzi bir rakamla katılabiliyor. Dileyen arkadaşlarımız da buraya katıl butonu üzerinden katılıp topluluk sekmesinden Telegram'ı takip ediyorlar. Güzel içerikler çıkartıyoruz. Orayı da takip edebilirsiniz.
Sosyal medya hesaplarımızı verelim yönetmenim. Leon Medya X adresimizden bizleri takip edebilirsiniz. Yine Instagram adresimiz olan Leon diye biri TV'den takip edebilirsiniz. Ücretsiz Telegram grubumuz yani Atistix TV ve Leon diye biri TV'nin ortak projede buluşmuş olduğu ücretsiz Telegram grubunda Leon Medya Atistix yazarak takip edebilirsiniz. Telegram'dan mutlaka takip edin. Şöyle 500 beğeniyi geçerse bu program Perşembe günü ne yapalım? İzlediğimiz bütün maçları Atilla Arda Bora ile birlikte sizlere canlı olarak nerede verelim? Şu görmüş olduğunuz ücretsiz Telegram Leon Medya Atistix'te verelim. Ama şu 500 beğeniyi görürüz. Hafta sonu çok güzel beğeni bırakmışsınız. Uzun bir aradan sonra 8 ay sonra programlara başlamama rağmen beni unutmamışsınız, destek olmuşsunuz. Umarım benim de faydam olmuştur. Daha da iyi çalışarak, daha iyi analizler yaparak sizlere katkı sağlamaya elimden geldiğince nacizane yardımcı olacağım. Instagram'dan ve X adreslerimizden bizi neden takip etmenizi tavsiye ederim. Orada sizlere bazı günler, haftada 2 ya da 3 gün diyelim buna, bir Instagram kuponu olabilir. Bir X adresimizden orada baktığımızda oradan bir kupon önerebilirim. Tek maç önerebilirim. Oralardan mutlaka ama mutlaka takip edin. Yorumlara sabitleyeceğim. Oradan görebilirsiniz. Geçelim ufak ufak pro gruplarımızda neler yapıyoruz. Mükemmel bir pazar günden çıktık. Offline kuponlarımızda inanılmaz işler yaptığımız bir gün. Star zaten aldı başını gidiyor. 24 binlere kadar çıkan bir performans var. Bugün ayına baktığımızda 27'si canlı yayındayız. 24 bin lira kasa, 25 bin lira kasalara çıkmış. Yine premium gruba bakıyoruz. 16 bin lira kasa çıkmış. İnanılmaz bir performans tabii ki de bu. Platine bakıyoruz. 13 bin lira çıkmış. Yani platine 1000 lira veren adam 12 bin lira net para kazanmış. Çok güzel bir rakam açıkçası. Premium'a baktığımızda da 2 bin lira veren 14 bin lira net artıda da ve daha günümüz de var açıkçası. Ve Star'a baktığımızda da 4000 TL ödeyen arkadaşımız net olarak 20 bin lira artıda. Burada misli tercihler veriyoruz. Aklımıza yatan günün tek maçları ya da kombinleyip sizlere öneriyoruz. Profesyonel çalışmak istiyorsanız ben tabii ki de kendi analizlerime de güveniyorum ama sizden de katkı alırım. Benim bazen vaktim yok. Tabii ki de bu pro gruplarımıza gelen arkadaşlarımızın tamamı bu oyunun içinde ve detaylı biliyorlar ama genel olarak hepsi işinde çalışan, müsaitliği olmayan arkadaşlarımızın olduğunu tekrar hatırlatmış olalım. Dilerseniz katılmak istiyorsanız siz de WhatsApp numaramızdan iletişime geçebilirsiniz. Alt yazıda da geziyor. Yine yönetmenim tekrar ekrana verecektir. WhatsApp'tan iletişime geçerek Sibel Hanım'la görüşerek katılım sağlayabilirsiniz. Canlı performansımız da özellikle çok iyiydi mesela. Baktığımızda pazar günü inanılmaz bir başarı. 7'de 6 performansımız var. Tabi elimizden geldiğince bir taahhütü yoktur ama bu başarılar standarttır bizim için. 5441 lira artıyla kapatmış. Yine Winprize içeriklerimiz kazandırmaya devam ediyor. Kanalımıza has bir içeriktir. Bu Atistix Media ile Leon Media'nın ortak birleşimde yapmış olduğu yine ultra misli önerilerde bulunuyoruz. Sizler de bu riskleri göze alarak katılmak isterseniz pro gruplarımıza geldiğinizde, üyeliklerinizi aktif ettiğinizde buradaki Winprize içeriklerimizden faydalanabilirsiniz efendim. Saygılarımı gönderiyorum. Vaktinizi de aldım. Yavaş yavaş programımıza ilk maçımızda başlayalım diyorum arkadaşlar. Evet, ilk mücadelemizi verelim. Karabağ Partizan. Enteresan bir maç oldu değil mi?
Buradan Azerbaycan'daki dostlarımıza, Türk kardeşlerimize sevgilerimi gönderiyorum, saygılarımı gönderiyorum. Bizleri takip edip izliyorlar. Herkesi takip ediyorlar sağ olsunlar. Karabağ inanılmaz bir performans. Çok iyi futbol oynadı. Buna rağmen sonuca gidememesi onlar açısından büyük şanssızlıktı. Rakibin biliyorsunuz ki elle tutulur, böyle gözle görülür kaç tane pozisyonu vardı. Bunlardan 3 tanesi gol oldu. Bitiricilik olayı gerçekten de futbolda önemli ve futbolun sahada oynarken adaletinin de çok olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Yani Karabağ'ın daha baskın oyunuyla, daha çok pozisyon bulmasıyla, iptal edilen golleriyle, direkten dönen toplarıyla inanılmaz bir Karabağ izledik ve net söylememiz gerekirse siz de bunu biliyorsunuz. İlk mücadele ya da geçmiş dönemlerdeki Karabağ'ı takip eden izleyiciler net biliyorlar ki Karabağ'ın bu takımdan daha iyi olduğunu net bir şekilde gördük. Partizan burada bekleyecek. İşte ilk maç üzerinde nasıl yaptı? Sakin oynadı, akıllı oynadı. Karabağ akılsız mı oynadı? Hayır, elinden geleni yaptılar ama Partizan biraz daha akıl oyunuyla mücadeleyi aldı. Hiç adil bir skor değildi. Tabii ki de bunun karşılığını vereceğiz. Temsilcimiz bu mücadelede elinden geleni yapacaktır. Karabağ'ın galibiyetini bekliyorum. Oyunu itibariyle iç sahada oynuyoruz. Güzel bir performans bekliyorum. Ben Karabağ'ın bu mücadelede 2 gol bulması tarafındayım. Aklınıza yatıyorsa 1.64 gibi bir oran verilmiş. Değerlendirmek isterseniz ana tercihim bu olacak benim arkadaşlar. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Aleyküm selam Gürsel teşekkürler. Tolga teşekkürler. Zafer Bey, Kuya çok teşekkür ederim. Anıl çok teşekkür ederim. Hakan Bey, Davut Karava çok teşekkür ederim. Mervan Bey, Adil Bey çok teşekkür ederim hepinize. Elinize emeğinize sağlık. Beğenileri unutmayın diye hatırlatmış olalım. Geçiyoruz ikinci mücadelemiz Kızıl Yıldız Bodo Glimt mücadelesi. Bültende uzak durmanızı tavsiye ettiğim maçlardan bir tanesi. İlk maç üzerinde konuşmamız gerekirse Bodo'nun tabii ki de kendi sahasında oynaması kaynaklı üstün bir oyunu var. İlk yarıda biraz vasatın altında. Aslında Kızıl Yıldız ve Bodo takımlarına baktığımızda biraz daha topun bir o kalede bir bu kalede diyebileceğimiz bir mücadele bekledik değil mi? Hepimiz bu mücadeleyi böyle bekledik. İki takımın da böyle ataklarıyla oyunun enteresan olduğu, bazı dönemlerde çizgilerden çıktığı, son dakikalarda kurtarıldığı ya da 3.5 üstleri falan beklediğimiz bir mücadeleydi. Aslında ben ilk mücadele üzerinde güzel bir tercih bir yerde oynadığımız bir kuponda değerlendirmiştim. İlk yarı 1.5 gol altı tercihimiz vardı. Pro gruptaki arkadaşlarımız biliyor. Yani çok kişi yazdı bana, abi bu maça nasıl alt diyebilirsin diye. Tabii ki de ilk maç üzerinde konuşmamız gerekirse Kızıl Yıldız'ın biraz daha çekinerek oynamış olduğu bir mücadele izlediniz hepiniz de. Bodo Glimt'in de ilk yarıda değil de ikinci yarıda biraz daha oyuna ağırlığını koyduğunu, performansını biraz daha vitesini yükselttiğini net bir şekilde gördük. Kızıl Yıldız için zor maç. Deplasmanda mücadeleyi her ne kadar kaybetse de burada bir avantaj sağlamaya çalışacaktır ama benim için sert maçlardan bir tanesi, zor maçlardan bir tanesi. Yine çok tempolu bazı dönemde maçı izleyeceğiz ama Bodo biraz daha oyunu tutacak, topa biraz daha hakim olacak. Kızıl Yıldız Bir reaksiyon göstermek zorunda. Bu reaksiyonları gösterirken de pozisyonlar verecek. Bodo tabii ki de biliyorsunuz ki hücumda etkili bir takım ve kontra ataklarda önemli oyunculara sahip. Burada Kızıl Yıldız'ı zorlayacaktır. Güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum açıkçası. Karşılıklı gol var. Aslında benim günün beraberlik beklediğim maçlarından bir tanesi. 1-1 skorum var bu mücadele üzerinde. Aklınıza yetiyorsa karşılıklı gol var. Ana tercihimiz olarak 1.48'den kullanabilirsiniz. Kızıl Yıldız'ın ikinci gol atmasını da zor olduğunu da düşünüyorum. Bunu da bir dipnot olarak size söylemiş olurum ama ana tercihimizi belirttim. Üçüncü mücadelemize çarşambayı tamamlayıp perşembeyle devam edeceğiz. Slavia Prag Lille mücadelesiyle devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim yönetmenim. Şimdi yine önemli maçlardan bir tanesi, kritik maçlardan bir tanesi. Slavia Prag'ın fizik olarak baktığımızda Lille takımını zaman zaman zorlayacaktır. Biliyorsunuz ki hücum bölgesinde gol yollarında etkili isimleri var. Şurada bir davetsiz misafirimiz var. Şöyle evet, bir davetsiz misafirimiz var. Kusura bakmayın, daha güle güle diyoruz ona da. Şimdi Slavia Prag fizik olarak bugün Lille'i zorlayacaktır. İnanılmaz zorlayacaktır. Duran toplara önemli değil yönetmen. O da nasibimiz bizim. Nasibimiz de geliyor. Duran toplara Lille'in bugün dikkat etmesi lazım. Bugün Slavia Prag'ın en büyük kozu işte kornerler, serbest vuruşlar değil mi? Bu duran toplarla zorlayacaktır. Genel olarak baktığımızda birebir de Lille kanatlarını, Lille savunmasını, Lille beklerini zorlayabilecek çok bir isim sayabilir miyiz Slavia Prag'da? Bu mümkün değil. O yüzden uzun toplara Lille'in dikkat etmesi gerekiyor. Biliyorsunuz ki bir tane Drej bir oyuncuları var. Çek milli takımında da oynuyor bu oyuncu. Oyuncu biraz ona servisi yapıyorlar. O biraz aşağıya servisini yapıyor. Takımı beslemeye çalışıyor hücumda. Dikkat etmesi gereken maçlardan bir tanesi ama zor maç. Slavia Prag adına zor maç. Bu mücadelede Lille karşısında gol bulabilir mi? Tabii ki de bu gol bulacaktır. Lille karşılığını verir mi? Biraz daha akıllı bir futbol oynayacaktır ama Slavia Prag'ın Lille karşısında maksimum atabileceği gol sayısı 1'dir. Bana göre benim görüşüm olur. Sizin de aklınıza yetiyorsa ev sahibi gol 1.5 altını bu mücadelede sizlere öneriyorum arkadaşlar. Evet, Perşembe programıyla devam ediyoruz. İlk mücadelemiz Beşiktaş Lugano. İlk defa gelen katılan arkadaşlarımıza da hoş geldin diyoruz ve sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Günün sorusu buydu. Unutmayalım. Canlı yayına şu an yazmayalım. Birazdan canlı yayın bittiğinde bizi izleyen arkadaşlarımız gelip yorumlar kısmına yazabilir. Beşiktaş Lugano yazıyoruz. Doğru skoru yazıyoruz. Bilen 5 arkadaşımızı bizim ideal kuponlar verdiğimiz, yüksek oranlı kuponlar verdiğimiz, günün alternatif ve ideal tercihleri, maç skorları, kartları, kornerleri verdiğimiz bir elit paketimiz var Telegram'da. 15 gün doğru skoru bilen 5 arkadaşımızı orada misafir edelim diyoruz ve Beşiktaş mücadelesiyle devam ediyoruz. Beşiktaş ne denebilir aslında? Şöyle, savunması kaplumbağa, hücum hattı mükemmel değil mi? Yani inanılmaz işler yapan bir Beşiktaş var hücum hattından bahsedersek ama genel olarak baktığımızda savunmada problemler yaşamaya devam ediyor. Şu Lugano takımından 3 tane gol yemek inanılmaz, yani bizim ayıbımız diyebilirim. Net bir şey söylersem şu maçta Beşiktaş'ın 3 gol yemesi büyük ayıptı.
Hoca golleri bulur dedik. Takımı biraz kapatır, geri çeker, temkinli futbol oynatır dedik. Beşiktaş hala saldırıyor. Ne olacak bu sezon Beşiktaş? Bize çok kazandıran bir takım olacak İddaa severler için. Bu maç geneli de devam edeceğiz. Yani Beşiktaş'ı bu sezon bol bol KG var ve üstlerini takım gol 1.5 üstlerini falan iddaada mutlaka kullanacaksınız. Aklınızın bir kenarında kalsın. Her sene böyle takımlar var. Bir Fenerbahçe'ydi geçtiğimiz sezon. Bu sezonda Beşiktaş takımı olacak. Beşiktaş tabii yapılan transferler var. Daha gelecek oyuncular hazır değil. Savunmaya inanılmaz bir şekilde acil çözüm bulması gerekiyor Beşiktaş'ın. Lugano karşısında da elinden geleni yapacaktır. Yine temkinli bir futboldan ziyade iki takımın da riskleri aldığı ve maçın içine girdiği, hareketli olduğu, bol gollerin çıktığı bir mücadele bekliyorum. Net bir şekilde söylemem gerekirse. O yüzden burada aklına yatan arkadaşlarımız Lugano'nun golünü alabilir. Lugano'nun ben gol atacağını düşünüyorum. Maalesef üzülerek ki düşünüyorum. Lugano'nun bir golü bile 1.50 bandında falan. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz ama ben üste gideceğim. Yine tempolu, gollü. Van Bronckhorst'un biraz daha alışma zamanı var. Beşiktaş'a da alışma zamanı var. Ben burada güzel, keyifli bir mücadele bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Aklınıza yatarsa 2.5 gol üstünün de 1.55 oranı var. Aklınıza yatıyorsa yine deplasmanın golü de 1.54'müş arkadaşlar. Aklınızın bir kenarında kalsın diye söylemiş olalım. Geçelim Trabzon maçına. Aslında şu maçı şöyle yorumlayabiliriz. Salı günü Karabağ maçı var değil mi? Karabağ'ın Partizan'a yaptığını Trabzon aynı şekilde St. Gallen takımına yaptı. Ama maalesef ki skor bulma konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Abdullah Hoca ile olmayacak mı? Abdullah Hoca doğru transfer yapamıyor mu? Yönetimle bir sıkıntım var, oyuncularla bir sıkıntım var ama bitiricilik problemi yaşıyoruz. İnanılmaz seviyede bitiricilik problemi yaşıyoruz. Bu Trabzon'un bu maça yansıyıp yansımayacağını göreceğiz. Trabzon maçlarına gollere girmeye inanın çekiniyorum. Gerçekten de çekiniyorum. Avrupa maçlarının tamamını izledik. Hazırlık maçlarını buna çok dahil etmemize gerek yok. Avrupa maçlarının tamamı sıkıcı geçtiğini, golsüz geçtiğini, bugün belki de herkesin Trabzon'a alt oynayacağı bir mücadele de olabilir mesela. Yanılabiliriz. Çok gollü bir maç da geçebilir ama izleyip göreceğiz. St. Gallen takımının bizle baş etme durumu söz konusu yok. Partizan gibi bir takım diyemem. Trabzon'un St. Gallen'e ilk maçta yaptığını Karabağ Partizan'a yapmıştı biliyorsunuz ama karşımızda Partizan gibi bir takım yok. St. Gallen'de ayaksız bir takım. Son vuruşlarda etkisiz bir takım. Pozisyonlar bulacak mı? Bulacaktır ama kaç tane? 10 tane biz pozisyona giriyorsak 2 tane 3 tane girecektir. Umarım St. Gallen'in girdiği pozisyonları değerlendirme lüksünün olmadığı bir maç olur. Trabzon için rahat geçmesini, biraz stressiz geçmesini, ilk yarı ne bileyim 1-0 skorla devre arasına gireceğimizi, ikinci yarı baktığımızda bir iki gol daha çıkabileceğini, belki 2-1 skorun çıkabileceğini düşünüyorum. Bu tempoda ve bu oyun sistemiyle, bu gollerle beklediğimde de genel olarak baktığımızda ilk yarı 1.5 gol altına gideceğim. Aklınıza yatıyorsa, benimle aynı fikirdeyseniz ilk yarı 1.5 gol altını değerlendirebilirsiniz. 1.42 oranı var. Şöyle 2-1 skor bekliyorum. Hadi yüksek oran alalım burada derseniz de biraz fanteziye giderseniz de 4.5 altında bir Trabzon galibiyeti Yaklaşık 1.92, yani 2'ye tekabül eden bir oranı var. Bunu da bir yerlerde yapacağınız o riskli kombinlerde ya da biraz daha düşük bütçeli oynayacağınız kuponlarda 4.5 altında 1'e gidebilirsiniz diye söyleyebiliriz arkadaşlar diye söylemiş olalım. Geçelim son mücadelemize, çok üstüne durmayacağım. Haken'in iyi oynadığı ama maçı kaybettiği, Heidenheim'ın işte bulduğu pozisyonları değerlendirdiği önemli maçlardan bir tanesiydi. Yine tempolu bir mücadele Almanya'da oynanıyor. Heidenheim tabii ki de taraftarıyla baktığımızda bu maçın biraz daha böyle üstesinden gelecek durumda olacaktır zaman zaman ama Haken'i de yabana atmamak gerekiyor. Kritik mücadele, çok fazla detayına analizine girmeden bir karşılıklı gol var mücadelesi çok düz oldu, biraz tahmin oldu, kusura bakmayın. Ben karşılıklı gol var olur diyorum bu mücadele için. 1.43 oranımız var diye söylemiş olalım arkadaşlar. WhatsApp numaramız altta geziyor. Dilerseniz katılmak isterseniz pro gruplarımız için. Telegram'da pro gruplarımız. Platin grubu İddaa içeriğidir. Premium Avrupa içeriğidir. Star Avrupa içeriğidir. Türkiye'de ikamet eden Avrupa'dan oynayanlar kendilerini ilgilendirir, bizi ilgilendirmez. Premium ve Star grubumuza girebilmektedir. İddaadan oynayan nesinedir, mislidir, milyonerdir. Reklam da yaptık biraz ama reklamla alakası yok. Bu tip yerlerden, resmi yerden oynayan arkadaşlarımız da nereye katılabiliyorlar? Platin grubuna katılabiliyorlar. Bu numaradan ulaşabilirsiniz. Elit paketimizde katıl butonuyla alıyorsunuz. Elit paketimizin de içeriği zengindir. Bir gazete sayfası gibidir. Birçok tercih vardır. Ana kupon vardır. İdeal kupon vardır. Yüksek oranlı vardır. Kart to corner vardır. Dilerseniz katıl butonuyla, sizler de yoksa dilerseniz de sosyal medya 20B yasası ticari hesabımıza ödeme yaparak katılım sağlayabilirsiniz. Sosyal medyalarımızdan takip edin. Instagram'da ve Twitter'da arkadaşlar günün tek maçları haftada en az 2-3 gün önereceğim. Bilginiz olsun. Güvendiğim maçı oraya göndereceğim. Yine ücretsiz Telegram grubumuza mutlaka katılın. Bu programda 500 beğeni yakalarsak Perşembe günü net söylüyorum sizlere. Bu ücretsiz Telegram grubumuz Leon Media Statistics'te sizlere gün boyu canlı maçlar önereceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Anlatımda bir dil sürçmesi olduysa, fazla vaktinizi de aldıysam kusuruma bakmayın. Beğeniler, abone olmak kıymetlidir. Elinize emeğinize sağlık. Uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Hafta sonu programı ve Spor Toto programıyla çok kısa sürede birlikte olacağız efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.